Köylü amca, etikete, "1 kavun 30 TL litre 3 kavun 100 TL" yazmış. Müşteri beklerken oradan geçen şehirli genç, yanındaki kız arkadaşına, "Bak şimdi, beni seyret," der. Amca, bir kavun verir misin? Olur evladım. Amca, ne kadar? 30 TL evladım. Genç, kavunu alır, parasını verir. Peşinden yine bir kavun ister, yine parasını verir. Sonra bir tane daha kavun ister ve onun da parasını verir. Sonuç olarak 3 kavun alır, toplamda 90 TL öder. Sonra amcaya bıyık altından gülerek, farkında mısın? 3 kavun aldım, 90 TL verdim. Sen oraya, 3 kavun 100 TL yazmışsın. Sen bu işi bilmiyorsun, der. Yaşlı amca gülümseyerek cevap verir, bak evladım, herkes bana akıl vereceğim diye bir kavun almak yerine 3 kavun alıyor. Sonra kendilerinde jeton düşünce, bana, ticaret nasıl yapılır, öğret, diye yalvarıyorlar. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.
Kavun satan yaşlı köylü amca. Etikete, 1 kavun 30 TL 3 kavun 100 TL yazmış. Müşteri beklerken oradan geçen şehirli genç, yanındaki kız arkadaşına, "Bak şimdi, beni seyret," der. Amca, bir kavun verir misin? Olur evladım. Amca, ne kadar? 30 TL evladım. Genç, kavunu alır, parasını verir. Peşinden yine bir kavun ister, yine parasını verir. Sonra bir tane daha kavun ister ve onun da parasını verir. Sonuç olarak 3 kavun alır, toplamda 90 TL öder. Sonra amcaya bıyık altından gülerek, "Farkında mısın? 3 kavun aldım, 90 TL verdim. Sen oraya, 3 kavun 100 TL yazmışsın. Sen bu işi bilmiyorsun," der. Yaşlı amca gülümseyerek cevap verir. Bak evladım, herkes bana akıl vereceğim diye bir kavun almak yerine 3 kavun alıyor. Sonra kendilerinde jeton düşünce, bana, ticaret nasıl yapılır, öğret, diye yalvarıyorlar. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.